Kendi imzanızı taşıyan, kimyasallardan arınmış, tamamen size özel bir parfüm. Hmm, bu fikir kulağa nasıl geliyor? Bize gönderdiğiniz kaynakları inceledik de evde doğal parfüm yapımı üzerine bayağı bir detay var. Malzemeler, yöntemler falan. Bu kısa incelememizde kendi kokunuzu yaratma yolculuğuna nasıl başlanır ona odaklanalım diyoruz. Yani neden yapmalı ve ilk adım ne olmalı?
Şey, kaynakların en başta vurguladığı önemli bir nokta var aslında. Piyasadaki o bildiğimiz parfümlerin çoğu e, sentetik kimyasallar içeriyor. E, bu da haliyle bazı kişilerde alerjiye, ciltte hassasiyete falan yol açabiliyor.
Evet, evet, onu biliyoruz.
İşte ev yapımı doğal parfümler tamamen bitkisel yağlarla, özlerle hazırlandığı için genelde daha güvenli bir seçenek sunuyor. Ama sadece bu değil. Asıl olay kendi zevkinize, hatta o anki mudunuza göre, yani tamamen size özgü bir koku tasarlayabilmeniz.
Yani bir nevi kişisel imza koku gibi.
Aynen. Hatta kaynaklardaki bazı yorumlarda kişisel bir ritüel, bir tür aromaterapi gibi görenler bile var.
Peki, tamam. Diyelim ki heveslendik. Nasıl başlayacağız? Ne lazım? Kaynaklar temel birkaç şeyden bahsediyordu sanırım.
Evet, e, birkaç anahtar malzeme var. Birincisi cildinize uygun bir taşıyıcı yağ. İşte jojoba olabilir, tatlı badem yağı olabilir.
Hı hı.
Hatta o fraksiyonel Hindistan cevizi yağı dedikleri, o da popüler. Sonra tabii ki parfümün kalbi, yani uçucu yağlar.
Esansiyel yağlar yani. Lavanta, gül, portakal.
Aynen, liste sonsuz. Sandal ağacı, ylang ylang ve tabii bir de karışımı saklamak için cam bir şişe, koyu renkli olması daha iyi diyorlar genelde.
Rolon olabilir ya da sprey, değil mi? Jojoba sıkça öneriliyordu sanki kaynaklarda. Neden acaba?
Evet, jojoba için şey diyorlar, cildin kendi sebumuna yani yağına çok benziyor ve kolay emiliyor. O yüzden tercih ediliyor genelde.
Anladım. Peki yağları aldık diyelim, sonra? Karıştırıyor muyuz sadece?
İşte orada işin biraz daha tekniği giriyor devreye. Parfüm notaları. Kaynaklar bunu üç katmanlı bir yapı gibi anlatıyor.
Üç katman. Nasıl yani?
Şöyle, ilk sıktığınızda hemen hissettiğiniz ferah ama çabuk uçan kokular var ya, onlara üst nota diyorlar. Limon, bergamot, nane gibi.
Tamam, ilk izlenim gibi.
Aynen. Sonra parfümün asıl karakteri ortaya çıkıyor. Biraz daha kalıcı olan orta notalar, kalp notası da deniyor bunlara. İşte lavanta, gül, yasemin, ıtır.
Parfümün kimliği yani.
Kesinlikle ve en son kokuya derinlik veren, onu kalıcı kılan, en dipte kalan alt notalar, sandal ağacı, paçuli, vanilya, sedir ağacı gibi daha ağır, daha zengin kokular.
Hmm, anladım. Yani kokuyu katman katman inşa ediyoruz.
Peki oranlar nasıl olmalı? Rastgele mi karıştırıyoruz?
Yok, rastgele değil tabii. Kaynaklarda geçen genel bir formül var. Mesela on mililitre taşıyıcı yağ, toplamda e, yirmi otuz damla kadar uçucu yağ eklemek gibi.
Toplam yirmi otuz damla.
Evet, ama bu toplamı notalar arasında dengeli dağıtmak gerekiyor. Hani kabaca bir oran vermek gerekirse belki yüzde yirmi otuz üst nota, yüzde kırk elli orta nota, yüzde yirmi otuz da alt nota gibi. Bu oranlar kokunun zamanla nasıl değişeceğini belirliyor.
Anladım, bu önemli bir detaymış. Kaynaklarda farklı yapım yöntemleri de vardı sanki. Sadece bu yağları karıştırmıyoruz, değil mi?
Doğru, birkaç farklı yöntemden bahsediliyor. Mesela en basitlerinden biri katı parfüm. Bal mumuyla taşıyıcı yağı eritip,
Benmari usulü mü yapıyorlar genelde?
evet genelde öyle, sıcak su banyosunda eritip içine uçucu yağları ekliyorsunuz, soğuyunca katılaşıyor zaten. Kullanımı da kolay.
Kulağa pratik geldi. Başka?
Bir de alkol bazlı sprey parfüm var. İşte burada iş biraz daha karışabiliyor. Genelde kozmetik amaçlı özel parfüm bazları ya da çok yüksek dereceli saf etil alkol kullanılıyor.
Kaynaklarda I P A'dan falan bahsediliyordu sanki. İzopropil alkol.
Evet, ondan da bahsediliyor ama kozmetik sınıfını bulmak önemli tabii. Ancak bir şeye dikkat çekilmiş. Alkolle yağlar, hele içine su da katılırsa zamanla ayrılabiliyor.
Ha, o zaman ne yapmak lazım?
İşte o zaman polisorbat gibi bir emülgatör, yani karıştırıcı madde gerekebiliyormuş. O yüzden bu yöntem biraz daha deneyim isteyebilir.
Anladım. Peki daha basit başka yol var mıydı?
Var var, taşıyıcı yağı, uçucu yağları karıştırıp rolon şişede kullanmak. Hani o hacı yağları gibi. Daha yoğun, yağ bazlı oluyor.
Tamam, bu da basitmiş.
Bir de en pratiği belki de kokusuz bir vücut losyonunuz varsa içine birkaç damla sevdiğiniz uçucu yağdan damlatıp kendi kokulu nemlendiricinizi yapmak.
Aa, bu da akıllıca. Peki bu kadar yağdan bahsettik, nereden bulacağız bunları? Özellikle kaliteli olanları bulmak zor diyorlardı kaynaklarda.
Evet, o konu biraz hassas. Malzemeler için aktarlar, işte Trendyol gibi büyük online siteler, Arotolya, Olivia Dükkan gibi aromaterapi dükkanları ya da Fragrance Lab, kimyacınız gibi ham madde siteleri adres olarak veriliyor.
Hı hı. Ama dediğin gibi kullanıcı yorumları falan şunu gösteriyor. Gerçekten saf ve kaliteli uçucu yağ bulmak bazen zor olabiliyor. Piyasada seyreltilmiş ya da sentetik olanlar çok maalesef. Dikkat etmek, araştırmak lazım.
Peki ya kalıcılık? Ev yapımı parfümler çabuk uçar derler genelde.
İşte orada alt notaların önemi devreye giriyor. Sandal ağacı, paçuli gibi güçlü alt notalar seçmek kalıcılığı artırıyor. Bir de fiksatör denilen özel sabitleyici maddeler var. Bunlar da ham madde sitelerinde bulunabiliyor.
Fiksatör, anladım. Ve belki de en önemli püf noktası.
Parfümü hazırladıktan sonra hemen kullanmamak. Karışımı birkaç hafta, hatta bazen daha uzun, karanlık ve serin bir yerde dinlendirmek gerekiyor. Notaların birbirine iyice karışması, kokunun oturması için bu şart. Sabır yani.
Vay canına. Bayağı detaylı bir işmiş aslında. Ama keyifli de duruyor. Özetle, kaynaklar diyor ki, evde doğal parfüm yapmak hem yaratıcı bir hobi hem de çok kişisel bir deneyim olabilir.
Kesinlikle öyle.
Biraz araştırma, doğru malzemeler, biraz da deneme yanılmayla herkes kendi eşsiz kokusunu bulabilir gibi.
Aynen öyle. Bu sadece güzel kokmak değil aslında. Koku alma duyunuzla daha bilinçli bir bağ kurmak, doğamın o sunduğu koku zenginliğini keşfetmek gibi bir şey. Ama tabii güvenlik hep ilk sırada olmalı. Kaynaklar bunu ısrarla söylüyor. Uçucu yağları asla ama asla doğrudan cilde sürmeyin.
Çok önemli bu.
Mutlaka taşıyıcı yağla ya da alkol gibi uygun bir bazla seyreltmek lazım. Ve kullanmadan önce mutlaka küçük bir alanda test edin. Alerji yapabilir.
Hmm, özellikle bazı yağlar güneşte leke yapabiliyormuş galiba.
Evet evet, narenciye yağları mesela fototoksik olabiliyor, güneşle reaksiyona girip leke bırakabilir, ona da dikkat.
Harika. Çok teşekkürler bu detaylı bilgiler için. Biz bu kapsamlı bilgileri sizin için derledik. Şimdi sıra sizde. Henüz bir araya gelmemiş, tamamen size ait olacak o özel koku karışımı acaba sizin hangi duygularınızı, hangi anılarınızı canlandırabilir?